Ticari işletme, esnaf işletmesi için öngörülen sınırı aşan düzeyde gelir sağlamayı hedef tutan faaliyetlerin devamlı ve bağımsız şekilde yürütüldüğü işletmedir. Bu konularla bağlantılı olarak kullanılacak anahtar kavramlar, ticari işletme, esnaf işletmesi, şube, merkez, tacirdir. Bu programı izledikten sonra esnaf işletmesi sınırları hangi halde aşılmış sayılır, devamlılık ve bağımsızlıktan ne anlamamız gerekir, esnaf işletmesi ile ticari işletme arasında ne gibi farklılıklar vardır, kimler tacir sayılır, tacir sıfatına hangi sonuçlar bağlanır sorularına cevap bulabileceksiniz.
Ekonomi bilimi açısından işletme, bir girişimcinin kazanç sağlamak amacıyla emek ve sermayeyi bir organizasyon içerisinde bir araya getirmesiyle oluşur. Ancak bu genel tanım, ticaret hukukunun ticari işletme tanımına uymaz. Çünkü her ticari işletme ekonomik anlamda da bir işletme olmasına karşın ekonomik anlamdaki her işletme aynı zamanda bir ticari işletme değildir. Oysa program girişinde verdiğimiz tanım ticaret hukukunun tanımına uygundur. Tekrarlarsak, ticari işletme, esnaf işletmesi için öngörülen sınırı aşan düzeyde gelir sağlamayı hedef tutan faaliyetlerin devamlı ve bağımsız şekilde yürütüldüğü işletmedir. Bu tanımdan ticari işletmenin unsurlarına ulaşılabilir. Buna göre işletmenin esnaf işletmesi için öngörülen sınırı aşan düzeyde gelir sağlamayı hedef tutan faaliyetler göstermesi ve bu faaliyetlerin devamlı ve bağımsız şekilde yürütülmesi gerekir. Bu unsuru gelir sağlama amacı ve gelirin düzeyi yönlerinden iki alt unsura ayırabiliriz. İşletmenin gelir sağlamayı amaç edinmiş olması gerekir fakat bu amacın teorik olarak varlığı yeterlidir. İşletmenin fiilen de sürekli gelir elde ediyor olması şartı aranmaz. Gelir sağlama amacıyla kurulmayan, örneğin fakir ailelere Ramazan ayında bedava yemek dağıtmak üzere kurulmuş bir aşevi gibi doğrudan hayır amaçlı işletmeler ticari işletme değildir. Ticari işletmenin unsurlarından ilkinin esnaf işletmesi için öngörülen sınırı aşan düzeyde gelir sağlama amaçlı faaliyetlerde bulunmak olduğuna değinmiştik. Bunun alt unsurlarından biri de gelir sağlama amacıydı. Şimdi diğer amaca bakalım. İkinci alt amacın gelir düzeyi olduğunu söylemiştik. Gelir sağlama amaçlı faaliyetlerin esnaf işletmesi boyutlarını aşması, yani ondan daha kapsamlı olması gerekir.
Ticari işletmenin asıl önemli unsuru budur. Çünkü diğer unsurlar esnaf işletmelerinde de bulunabilir. Oysa ticari işletmeyi esnaf işletmesinden ayırabilmek ancak bu unsur sayesinde mümkün olmaktadır. Ticari işletme ile esnaf işletmesi arasındaki sınır Cumhurbaşkanı kararıyla belirlenir. İşletme çatısı altında yürütülen faaliyetlerin devamlı olması gerekir. Buradaki devamlılık, faaliyetlerin hiç ara verilmeksizin yıllarca devam edeceği anlamına gelmez. Tesadüfen veya arızi olarak yapılan bir ticari faaliyet, ticari işletmenin varlığını göstermez. Hatta bazı faaliyetler mevsimlik olabilir. Örneğin yaz dönemlerinde açılan plaj işletmesi, kış aylarında çalışan bir kayak tesisi veya av mevsiminde faaliyet gösteren ve Avcılar Derneği'ne ait olan bir motel işletmesi de unsurları bulunmak şartı ile ticari işletmeyi oluşturabilir. Bağımsızlık unsuruna gelince, bir kişi başkasının işletmesinde çalışıyor ya da başkasına yardımcı oluyorsa veya işletmeyi taciri temsilen çalıştırıyorsa tacir değildir. Örneğin şubeler bağımsız olmayıp merkeze bağlı oldukları için bağımsız birer ticari işletme sayılmazlar. Buna karşılık acente bağımsız bir tacir yardımcısı olduğu için onun işletmesi diğer unsurların da mevcut olması şartıyla ticari işletme oluşturur. Genel olarak bir kişiye ait olup para ile ölçülebilen hak ve borçların tümü o kişinin mal varlığını oluşturur. Mal varlığının aktif kısmında haklar yani mülkiyet, rehin, intifa, alacak, fikri ve sınai haklar gibi haklar, pasif kısmında ise borçlar bulunur. Ticari işletmenin mal varlığı, tacirin işletmeye ayırdığı yani ticari faaliyetlere özgülediği değerlerin toplamını ifade eder. Tacirin ticari işletmesine özgülediği mal ve hakları, işletme dışındaki mal ve haklarından hukuken bağımsız olmamakla birlikte işletmeye özgülenmiş değerler ekonomik bir bütün olarak rehin, satış, hasılat kirası gibi bazı işlemlere konu olabilmektedir. İşletmenin mal varlığı unsurları genellikle maddi, maddi olmayan unsurlar şeklinde iki ana gruba ayrılarak incelenir. Maddi unsurlar el ile tutulan, göz ile görülen yani somut varlığı olan tesisat, işletme sermayesi, ham madde, üretilen stok mallar gibi değerleri ifade eder.
Gayrimaddi unsurlar ise özellikle ticaret unvanı, işletme adı, marka, patent, know-how, endüstriyel tasarım, fikir ve sanat eserleri üzerindeki haklar gibi ekonomik değeri olan fakat cismani varlığı olmayan veya varlığı bir bütün olarak görülemeyen hakları ifade eder. Bir ticari işletmenin işleri giderek genişleyebilir, değişik bölgelerde veya yabancı ülkelerde kendisine bağlı olup da bulunduğu yerdeki müşteriler ile işlemler yapabilme yetkisine sahip birimler, yani şubeler açma gereksinimi doğabilir. Ancak Türk Ticaret Kanunu'nda merkez ve şube kavramları tanımlanmaz. İşletme merkezinin bulunduğu yerin ticaret siciline tescil ettirme yükümü öngören hüküm gibi bazı maddelerde merkez ya da şube olmaya sonuç bağlanmaktadır. Bu hükümlerden çıkan sonuca göre merkez, bir işletmenin idari, ticari ve hukuki yönden faaliyetlerinin toplandığı ve işlemlerinin yürütüldüğü yerdir. Bazen bir işletmenin çeşitli birimleri derli toplu şekilde bir arada bulunmaz. Teknik birimler, depolar veya şantiyeler, idari ve hukuki birimlerin olduğu yerden başka bir yerde olabilir. Böyle bir durumda idari ve hukuki işlemlerin yürütüldüğü yer merkezdir. Şube tanımına gelince, çeşitli kanun maddelerinde şubeye değinilmesine karşın Türk Ticaret Kanunu şubenin tanımına ve unsurlarına yer vermemiştir. Bununla birlikte Türk Ticaret Kanunu hükümleri ve özellikle ticaret sicil uygulaması açısından esas alınabilecek bir şube tanımlaması Ticaret Sicili Yönetmeliği'nin yüz on sekizinci maddesinin birinci fıkrasında yapılır. Buna göre bir ticari işletmeye bağlı olup ister merkezinin bulunduğu sicil çevresi içerisinde isterse başka bir sicil çevresi içerisinde olsun, bağımsız sermayesi veya muhasebesi bulunup bulunulmadığına bakınılmaksızın kendi başına sınai veya ticari faaliyetin yürütüldüğü yerler ve satış mağazaları şubedir. Şubenin unsurları ise iç ilişkide bağımlılık, dış ilişkilerde bağımsızlık ile yer ve yönetim ayrılığı şeklinde sıralanır. İç ilişkide bağımlılık, şubenin idari açıdan merkeze bağlı olmasıdır. Dış ilişkilerde bağımsızlık ise şubenin merkezin yaptığı işler türünden işleri kendi müşterileri ile bağımsız şekilde yapabilir olmasıdır. Şube, işletmenin gelişen ve yaygınlaşan işlerinin değişik yerlerde ve oradan yürütülmesi amacıyla oluşturulduğuna göre yer ve yönetim bakımından merkezden ayrıdır. Kendi başında ayrı bir yönetimi vardır.
Türk Ticaret Kanunu'nda ticari işletme kavramı temel alınır. Ancak kanun tacir kavramına da yer verir. Tacir olmaya önemli bir takım sonuçlar da bağlar. Tacir sıfatının kazanılması konusuna önce gerçek kişiler yönünden bakarak açıklamalarımıza başlayalım. Türk Ticaret Kanunu'nun on ikinci maddesinin birinci fıkrasına göre bir ticari işletmeyi kısmen de olsa kendi adına işleten kişiye tacir denir. Bu tanımdan hareketle bir gerçek kişinin tacir sıfatını kazanabilmesi için üç koşulun birlikte gerçekleşmesi gerekir. Bunlar: bir ticari işletmenin mevcut olması, bu işletmenin çalıştırılması ve kısmen de olsa kendi adına işletilmesidir. Tüzel kişilerde tacir sıfatının kazanılması konusuna gelince, Türk Ticaret Kanunu tüzel kişiler başlığı altında ticaret şirketleri, vakıflar, dernekler ve kamu tüzel kişilerince özel hukuk hükümlerine göre yönetilmek ve ticari şekilde işletilmek üzere kurulan teşekkül ve kurumlar şeklinde dörtlü bir ayrım yapmıştır. Biz de ticaret şirketlerinde tacir sıfatının kazanılması ile açıklamalarımıza başlayalım. Ticaret şirketleri ticaret siciline kayıt yapıldığı anda tüzel kişilik ve aynı anda tacir sıfatını kazanırlar. Tüzel kişiler başlığı altında ele alınan dernekler, şirketler gibi şahıs birliğidir. Manevi amaçlarla kurulan dernekler de ticari işletme işletebilirler. Tacir olabilmeleri için gereken koşullar Türk Ticaret Kanunu'nun on altıncı maddesinde belirtilir. Buna göre derneklerin tacir sıfatını kazanabilmeleri için amaçlarına varmak için ticari işletme işletmeleri ve ayrıca kamu yararına dernek olmamaları gerekir. Tacir sıfatını kazanabilmek için vakıfların amaçlarına varmak için ticari işletme işletmeleri ve ayrıca gelirlerinin yarısından fazlasını kamu görevi niteliğindeki işlere harcamamaları gerekir. Kamu tüzel kişilerine ait kurum ve kuruluşlar da kuruluş kanunları gereğince özel hukuk hükümlerine göre yönetilmek veya ticari şekilde işletilmek üzere devlet, il özel idaresi, belediye ve köy ile diğer kamu tüzel kişileri tarafından kurulan kurum ve kuruluşlar da tacir sayılırlar. Böylece gerçek kişiler ile tüzel kişilerin tacir sıfatı kazanabilmelerinin koşullarını sıralamış olduk. Şimdi donatma iştirakinin tacir sıfatı kazanması konusunu ele alalım. Önce kavramın tanımını yapalım. Birden çok kişinin paylı mülkiyet şeklinde sahip oldukları bir gemiyi bir sözleşme gereğince hepsinin adı ve hesabına deniz ticaretinde kullanmak ve menfaat sağlamak amacıyla oluşturdukları birliğe donatma iştiraki denir.
Bu birliğin tüzel kişiliği yoktur. Türk Ticaret Kanunu'nun on yedinci maddesi donatma iştirakini tacirlere ilişkin hükümlere tabi tutar. Tacir olmanın beraberinde getirdiği bir kısmı hak, bir kısmı ise yükümlülük olan sonuçlarını sıralamaya çalışalım. Bunlardan ilki iflasa tabi olma, ikincisi ise ticari işletmesini ticaret siciline tescil ettirmedir. Diğerleri ticaret ünvanı seçme ve kullanma, ticari defterleri tutma, ticaret ve sanayi odalarına kaydolma, basiretli bir iş adamı gibi hareket etme, ticari iş karinesine tabi olma, ticari örf ve adetlere tabi olma, ücret ve faiz isteme, ücret ve cezaların indirilmesini isteyememe, fatura ve teyit mektubu düzenleme şeklinde sıralanabilir.
Programa ticari işletmenin Türk Ticaret Kanunu'nda yer alan tanımını yaparak başladık. Ardından bu tanımda yer alan unsurlar hakkındaki açıklamalara yer verdik. Son olarak tacir sıfatının kazanılması ile ilgili açıklamalarımızla programı tamamladık. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi Ticaret Hukuku ders kitabının birinci ünitesinde yer almaktadır.